Evet. Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Diyerek Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun demek oluyor. Bakın. Hemen saati söylüyorum. 00.17 saatlerimiz ve tarih olarak da 22 Haziran 2025 Pazar sabahı sizlerle meal tefsiri veya meal yorumu yahut evet kaldığımız yerden başlıyoruz. Nasılsınız ilk önce? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Siz de iyisiniz. Başlayalım. Evet, Bakara suresinin 104 ayetinden başlıyoruz. 112 ayette bitiriyoruz okuyarak. Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Raina demeyin. Unzurna, unzurna deyin ve dinleyin. Kafirlere çok acı bir azap vardır. Evet, burada bize bir emirden bahsediyor ve bu emir de çok önemli. Raina demeyin diyor. Unzurna deyin diyor. Yani rahina ne demek? Bizi güt. Bizi güt demeyin. Unzurna ne demek? Bize bak deyin. Yani bizi güt derseniz Allah'ın emrine karşı gelirsiniz ve bu da sizin için iyi olmaz. Çünkü size ben bunu emretmedim. Size şunu emrettim diyor. Unzurna deyin. Unzurna nedir? Bize bak. Bize bak demek sizin için, bizim için de hayırlıdır diyor. Yani bizim için insanlar olarak bizim bunu dememizi istiyor. Ama Allah için bunu dediğinde de bizim bu, siz bunu söylerseniz biz bundan memnuniyet duyarız diyor. Bu bizi memnun eder demek istiyor. Ve tekrar ediyoruz. Ey iman edenler. Bakın burada sağ iman edenlere söylüyor. İnananlara söylüyor. Yani nedir bu? Ey iman edenler. Raina bizi güt demeyin. Unzurna bize bak deyin. Ve dinleyin. Kafirlere çok acı bir azap vardır.
Ve bir de diyor ki bize bak ve dinleyin. Yani bizde bir kere ey iman edenler diyor. Bizi güt demeyin diyor. Kesin ve net bir emri. Bize bak deyin diye emir geliyor. Ve sonra da dinleyin diyor. Dinleyin. Yani bize bak ve dinleyin emrinden sorumluyuz beyler, bayanlar, iman edenler. Ve sonra kafirlere çok acı bir azap vardır. İman etmeyenlere, kafir olanlara da ve zalimlere de çok acı azabın kesin ve net olduğunu söylüyor. Evet, şimdi 105'e bakıyoruz. Gerçek ehli kitaptan gerek müşriklerden olsun kafirler Rabbinizden size herhangi bir hayır indirilmesini istemezler. Allah ise rahmetini dilediğine verir. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Şimdi biz Kur'an'ı şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Telaffuz ediyoruz. Yani Kur'an'ı biz okuyoruz şu an. Kur'an'ın mealini okuyarak anlıyoruz. Lisanımızda okuyarak anlıyoruz. Doğru olanı yapıyoruz yani. Anladın mı? İşte okumak budur. Burada anlamak da çok önemli. Manayı da burada anlamak ve okuyup bununla buluşturmak. Doğruyla dürüstlüğü buluşturup işin sadedine gelmek. Kıssadan hisse, yani doğru yolu bulmak. Amacımız bu. Ne diyor? Bakın bir daha tekrar ediyoruz. Gerek ehli kitaptan, bakın gerek ehli kitaptan, gerek müşriklerden olsun, kafirler Rabbinizden size herhangi bir hayır indirilmesini istemezler. Bakın ne kadar önemli, görüyor musun? Yani müşrik olsun, kafir olsun, gerekse de ehli kitaptan olsun, size hayır indirilmesini istemezler. İstemiyorlar. İstemezler. Allah ise rahmetini dilediğine verir. Yani onlar ne kadar istemezse de Allahu Teala dilediğini rahmetine verir. Siz korkmayın. Siz çekinmeyin. Siz yeter ki doğrulukta, dürüstlükte sebat edin demektir bu. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Allah çok büyük esirgeyici, koruyucu ve doğruyu insanlara ulaştıran demektir bu aynı zamanda. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Lütuf. Yani lütfu istediğine ulaştırır. İstediğini yönlendirir. İstediğine Diler. Anladınız mı? Evet, anladık sonunda. Okuyoruz. Biz bir ayeti nesheder, kaldırır yani veya unutturursak ondan daha hayırlısını veya onun bir benzerini getiririz. Allah'ın her şeye gücü yettiğini bilmez misiniz? Buradaki ikazı gördünüz mü? Buradaki emri ve netliği, net bir haber ve mesajı gördünüz mü? Ha? Ne anladınız burada? Bakın bir daha tekrar ediyorum. Biz bir ayeti nesheder, kaldırır yani parantez içinde koymuş neshederse veya unutturursak ondan daha hayırlısını veya onun bir benzerini getiririz. Allah'ın her şeye gücü yettiğini bilmez misiniz? Allah için bu kolay. Ama insan için, yaratılmışlar için bu zor. Yani <laughs> yarattıklar için. <coughs> Nedir bunlar? Hayvanlar için, insanlar için, böcekler için, maddi ve manevi iller için, yani bitkisel şeyler için bu zor. O imkansız ama Allah için bu kolay diyor. Bir daha tekrar edelim. Biz bir ayeti nesheder, kaldırır veya unutturursak ondan daha hayırlısını veya onun bir benzerini getiririz. Allah'ın her şeye gücü yettiğini bilmez misiniz? Evet. Bilmez misin ki göklerin ve yerin mülkü hep onun ve size de Allah'tan başka ne bir veli dost vardır ne de bir yardımcı. Bakın burada o kadar önemli bir uyarı var ki, bir emir var ki umarım anlamıştırsınız. Tekrar ediyoruz. Bilmez misiniz ki göklerin ve yerin mülkü hep onun. Size de Allah'tan başka ne bir veli, yani dost, veli dost demek vardır ne de bir yardımcı. Anladınız mı? Bakın bir daha tekrar ediyorum. Bilmez misiniz ki diyor göklerin ve yerin mülkü hep onun. Göklerin ve yerin mülkü hep onun. Siz zannetmeyin benimdir. Bu dünyayı ben yarattım havasına girmeyin. Onun. O her şeyden münezzehtir. Ve size Size de Allah'tan başka ne bir veli dost vardır. Ve size Allah'ın dilemediği sürece ne bir veli ne de bir dost vardır diyor. Anladın mı? Yani size Allah'tan başka kimse yardım edemez. Peygamber de dahil buna. Peygamberler de dahil buna. Veli kim ya? Allah aşkına yani veli burada insana ne yardımcı olabilecek ki? Allahu Teala bana ibadet edin, bana yalnız benden isteyin dediği zaman veliyi siz buraya aracı koymayın. O zaman şirk olur. Yani şu anki durumda ve bundan önceki durumda cemaatçilere uyuyorsunuz ya. İşte bu cemaat pisliğinden artık uzak durun. Bundan naletlenmiş kişilerdir. Bunlar Yahudilikten, Hristiyanlıktan, Sümerlerin o hurafelerinden başka saçmalık değildir diyor ya. Anlayın. Yani diyor ki bilmez misiniz ki göklerin ve yerin mülkü hep onun. Size de Allah'tan başka ne bir veli dost vardır ne de bir yardımcı. Yani siz peygamberden istemeyin. Peygamberi Allah'la beraber ortak koşmayın. Ben peygamberi sizin için size öğretmen, bir yol gösterici olarak gönderdim diyor. Onun haricinde peygamberi benimle bir tutup ortak koşmayın diyor. Be geri zekalılar, bunu anlamıyor musunuz? Yani burada veli demek dost demek. Dost ne demek? Yol göstermek. Işık, sana ışık olması demek. Bu ışığı sen o peygamberi veya evliyaları sen şirk edinme. Kardeşim onlar senin öğretmen olarak kabul et. Öğretmene de affedersin eski batıl inanışlar gibi onları ruhban ilan etmeyin. Ruhban demek sizin onu ilahlaştırdığınızı anlatıyor. Anladın mı? Bu peygamberlerin hepsi bizim öğretmenimiz. Onlar ancak öte yana geçemez. Onlar bize bildirir, Allah'ın kelamını doğru bir şekilde izah eder. Sen yine affedersin götünü başını oynatarak kendi bildiğini yaparsın. Hep tarihte de bu olmuştur. Maalesef cehaliyet, asr-ı saadetten de böyle olmuştur maalesef. Yani doğrunun içine pislikler sokulmuştur. Bir daha okuyoruz ve bitiriyoruz. Bilmez misiniz ki göklerin ve yerin mülkü hep onun. Size de Allah'tan başka ne bir veli dost vardır ne de bir yardımcı. Yoksa siz peygamberinizi daha önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz? Halbuki kim imanı inkar ile değişirse muhakkak ki dost doğru yoldan sapmış olur. Bakın işte imanın şartlarından biri. Yani imanın bize asıl imanın şeklini vermiş bize. Bakın ne diyor? Yoksa siz peygamberinizi daha önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz? Yani bundan önce yaptıkları gibi. Halbuki kim imanı inkar ile değiştirirse muhakkak ki dosdoğru yoldan sapmış olur. Bakın burada ikaz var. Dikkat edelim. Halbuki kim imanı inkar ile değişirse muhakkak, bakın, halbuki kim imanı inkar ile değiştirirse muhakkak ki dost doğru yoldan sapmış olur. Dost doğru yoldan çıkmış olursunuz. Yani yoldan çıkmış fasıklar olursunuz diyor. Ehli kitaptan birçoğu arzu etmektedir. Arzu etmektedir ki sizi imanınızdan sonra çevirip kafir etsinler. Hak kendilerine iyice belirdikten sonra bile sırf nefsaniyetlerinden ve kıskançlarından dolayı bunu yaparlar. Buna rağmen siz şimdi Allah emrini verinceye kadar siz şimdi Allah emrini verinceye kadar af ile hoşgörüyle davranın. Şüphe yok ki Allah her şeye kadirdir. Evet, burada da çok ince bir detay var. İlk önce 108'i okuyoruz. Yoksa siz peygamberlerinizi daha önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz? Yani polisin suçluya yaptığı gibi sorgu altına mı çekmek istiyorsunuz? Alay mı etmek istiyorsunuz? Nedir sizin bu yanlış tavrınızdan bahsediyor. Halbuki kim imanı inkar ile değişirse muhakkak ki dosdoğru yoldan sapmış olur. Ehli kitaptan birçoğu arzu etmektedir ki sizi imanınızdan sonra çevirip kafir etsinler. Hak kendilerine iyice belirdikten sonra bile sırf nefsaniyetlerinden ve kıskançlıklarından Kıskançlıktan dolayı bunu yaparlar. Buna rağmen siz şimdi Allah emrini verinceye kadar af ile hoşgörüyle davranın. Şüphe yok ki Allah her şeye kadirdir. 110. ayeti meali okuyoruz. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulursunuz. Bak, namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulursunuz. Kuşkusuz Allah bütün yaptıklarınızı görendir. Evet. Burada bir emir içinde emir var ve bu emirden bizi sorumlu tuttuğuna dair bilgi var. Bakın diyor ki namazı dosdoğru kılın, doğru bir namaz kılın, abuk subuk saçmalık üzerinde durmayın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulursunuz. Önceden iyilik yaptığınızda o her hayrı Allah katında bulursunuz. Kuşkusuz Allah bütün yaptıklarınızı görendir. Yani Allah her şeyinizden haberdar. Karanlıkta, gecede, zifiri karanlıkta, gündüzde ne yaparsanız yapın. Allah'tan hiçbir şey gizli haber olmaz. Allah'a açık ve beyandır bunlar. Gizleseniz de açıklasanız da. Bir de Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecek dediler. Bu onların kendi kuruntularıdır. Onlara de ki eğer doğru iseniz haydi bakalım getirin delilinizi. Şimdi Allahu Teala onlara bir tokat gibi bir cevap veriyor. Tabii ki cevapları veremiyor. Her zaman götünden attıkları konuşmalarla yalan, iftira ve hurafe ve rivayetlerle yine abuk subuk konuştukları için bunlara öyle bir güzel şamarlıyor ki, öyle güzel bir noktayı koyuyor ki bunlara. Bunlar ne cevap verebiliyor, ne düşünebiliyorlar. Öyle malak gibi kalıyorlar. Affedersin. Malaktan da daha beter. Bir daha okuyoruz. Çok güzel cevap onlara verilen bu cevabı Allahu Teala veriyor. Bir de Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecek Dediler. Yok ya. Ebenin amı yok ya. Böyle bir şey var mı? Şerefsiz orospu çocuğu. Neymiş? Yahudiler cennete girecek, bir de Hristiyanlar girecek. Lan şerefsiz, gayb senin elinde mi? Gayb diye bir şey var. Gaybı hiç kimse bilmiyor. Allah'tan başka kimse bilmiyor. Sen affedersin Allah'a iftira atıyorsun. Ortak koşuyorsun. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin? Bak Allah sana güzel cevap veriyor. Şerefsizler. Dinleyin. Bak diyor ki bir de Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecekler dediler. Bu onların kendi kuruntularıdır. Bak bu onların kendi saçmalığıdır. Yalanıdır. İftiradır. Çamur atmalarıdır. Affedersin sıçtıklarıdır yani. Pisletmeleridir. Kokutmalarıdır yani. Anladın mı? Onlar hep böyledir zaten. Bozuk insanlar, karaktersizdir yani. Götü başı oynayan bunlar işte. Anladın mı? Bunlar bir de geliyorlar işte bunlar yüzünden götü başı oynayan insanlar dünyayı yönetirse böyle oluyor işte. Heh. Yani şu anki durum her zaman olduğu gibi. Onlara de ki eğer doğru iseniz haydi bakalım getirin delilinizi. Madem doğru söylüyorsunuz, madem güveniyorsunuz, hadi getirin delillerinizi. Hadi getirin doğru bildiğiniz şeyleri, hadi götürün. Hadi kanıtlayın. Hadi ispat edin. Hadi. Hadi madem böyle bir şey ben söylediysem ispat edin diyor Cenab-ı Allah. Ulan oğlum Allah'ın söylemediğini siz söyledi diye iftira ederseniz bu inkardır, bu şirktir, bu kafirliktir, bu münafıktır, bu yalandır, bu iftiradır, bu pisliktir, bu çamurdur. Tamam mı? Asıl şerefsizlik, ibnelik budur arkadaş. Asıl ibnelik, şerefsizlik budur. Asıl kötü yol budur. Yani sen Allah'ın söylemediği şeyi söyledi diye anlatırsan bu orospu çocukluktur yani. Anladın mı? Affedersin yani. Ama bu maalesef budur. Hakikat bu. Ve şöyle olarak tamamlıyoruz. Hayır. Kim özü muhsin. Hayır. Kim özü muhsin, iyilik dolu olarak yüzünü Allah'a tertemiz döndürür ve teslim ederse işte onun Rabbi katında ecri vardır. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olacak değillerdir. İşte son meali, son ayeti, son sözleri. Buraya kadar bitirdik. Yani 112 mealde ayette bitirdik. Bir daha tekrar ediyoruz. Umarım anlamıştırsınız. Hayır, kim özü muhsin, iyilik dolu olarak yüzünü Allah'a tertemiz döndürür ve teslim ederse işte onun Rabbi katında ecri vardır. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olacak değillerdir. Üzülmeyecekler, korkmayacaklar, endişe içinde olmayacaklar, sevinecekler. Anladım ama nasıl olacaklar? İşte her kim yüzünü, özünü Allah'a doğru çevirirse, tertemiz bir şekilde, samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde yaparsa bunu, Allah da bunlar için korku yoktur diyor. İşte bu. Allah şüphesiz her zaman dile getirir. Olay bu. Efendim saatlerimiz kaç oldu? 17 idi. 39 geçiyor. Bakalım arkaya. Müsaadenizle. Evet. 7 dakika. Evet, 7 dakika kaldı bu arada. 7 dakika kalmış. Evet, bitirdik bugünkü meali de tamamladık. Beyler ve hanımlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone sayım <coughs> pardon, affedersiniz. Abone sayımı benim 160'a çıkardığınız için size minnettardan çok buna sebep olan Allah'a hamdolsun diyorum ilk önce. Çünkü bu vesilenin asıl sahibi olan Allah'a hamdolsun. Ve sonra da sizlere teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için, abone sayımı çoğalttığınız için. Ama bundan önce sizden abone sayımı istediğim ama o zaman olmadı. Şimdi yaptınız. Vallahi teşekkür ederim. Ama eğer önceden sizden isteyip bu zamana kadar getirseydik o zaman oruçlu olacaktım bir sene. Ama şimdi o sözüm nerede, şimdiki söz nerede? O yüzden kusura bakmayın. Ben o zaman için söz vermiştim. Şimdi için değil. Ama yine çok teşekkür ediyorum. Yani sonsuz teşekkürüm ediyorum. Bana desteğinizi böylelikle sunduğunuz için. Ben de elimden gelen gayreti bildiklerimi okuyarak, dinleyerek, öğrenerek dile getiriyorum. Bunlar benim hikayelerim. Bunlar benim hayatım. Bunlar benim nefesim, alışverişim kadar. Doğru ve dürüstlüğüm kadar. Sizlerle beraber oluyoruz YouTube'da. Bu YouTube'u iyi ki kurmuşlar. Allah razı olsun. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bekar biriyim. İstanbul'da doğdum. Kütüğüm Giresun Keşap'ta da Keşap Nüfus Müdürlüğü'ndedir. 50 yaşındayım. Bekarım, hiç evlenmedim.
2009 yılından itibaren çalışma hayatım aktiftir. Emekli değilim. Çoluğum çocuğum yoktur. Ablam da bekar, ben de bekar yaşıyoruz. Ablam da evlenmedi, ben de evlenmedim. 6 kardeştik, biri daha vefat etti. Allah rahmet etsin. 5 kardeş olduk. Torunlarımızla, yeğenlerimizle. Sonra annemiz babamız da yok tabii. Hayatta böyle yaşıyoruz. Mücadele ediyoruz herkes gibi. Herkesin hakkında hayatı hayırlı olsun demekten başka ne düşer? İşte dediğimiz gibi yani herkes için hayırlısı olsun inşallah. Herkes için kalbinde neyse o güzellikler Allah versin, maddi ve manevi. O yüzden biz şimdi dinimizi de tanımaya çalışıyoruz. İslam'ın ve Allah'ın anlamaya ve öğrenmeye ve bilmeye çalışıyoruz. Ve bu bilgileri de ancak Kur'an-ı güzel sevgili Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Öyle işte ilmi hallerden öğrenmiyoruz. Onlar abuk subuk çünkü çoğu cemaat kültürüne sahip. Cemaat de pis işlerdir. Cemaatin hepsi pis işlerdir. Maalesef bugün İslam denilen şeyin altında pislikler yatıyor. O pisliklerden temizlenmediği sürece bu İslam'ı temizlenmez. Bunu da temizleyecek olanlar bizi ilerideki güzel insanlara kalmıştır. O güzel insanlar bu hurafelerden, rivayetlerden bizleri sahte, yanlış şeylerden kurtaracaktır ve doğruya çıkaracaktır. Çünkü her gecenin bir sabahı vardır. O yüzden bu karanlığın, bu pisliğin de bir temizliği olacaktır. Bu İslam'da da bir temizlik olacaktır. Mesela şöyle söyleyeyim. Eskiden Muaviye ve Emevi dönemi vardı ve bir de Abbasi dönemi vardı. Bunların İslam'a soktukları pislikleri yüzünden biz şu an yanlış inandığımız şeyler aslında doğru bildiğimiz şeyler aslında yanlış. Çünkü bizi yanlışa doğru diye yutturdular. Biz de öyle bir yemişiz ki kusura bakmayın. Biz şimdi gerçek İslam'dan çok çok uzaktayız. Gerçek imandan ve gerçek emirlerden de haberdarımız yok maalesef. Çünkü neden? Bize dayatmışlar. Bize işte bunu yapacaksınız diye adeta baskı ve kölelik uygulamışlar. Ne yapmış halkımız? Mecbur. Halk ne yapabilir? Halk yalanı bize yemek diye yedirmişler. Mecburen yemişiz. Ama bunların da artık madem demokrasi var, madem şeffaf bir istiyoruz, şeffaflık istiyoruz. O zaman İslam'a da bir şeffaflık, bir doğruluk kazanılması gerekiyor. Anladın mı? Adam gibi yazılıp çizilip ona göre işlerin yapılması lazım. Yani asla doğruyu yasaklamadan, doğruyu olduğu gibi anlatıp yanlışları silip süpürüp temizlemek lazım. Ne kadar yalanlardan, sahtekarlıktan, uydurmalardan kaçınırsak o kadar temiz ve doğru ve dürüst oluruz. Bunları yapmadığımızda, bu temizliği yapmadığımızda, affedersin, kitapta olsun, efendim hadislerde olsun, işte topluluğun içinde kendini bilmiş bir takım zavallılar olsun. Bunların affedersin gözümüze at gözlüğü takarak öyle gideriz yanlışa. Bu yanlışa dur dememiz için ne yapacağız? Hep beraber doğrunun peşine düşeceğiz. Doğruları yapacağız, yanlışları değil. Bize geçmişte 2 rekat denilen namazı hep 2 rekat kılacağız. Bunun haricinde böyle bir uydurma namaz olmayacak. Ve namazı dosdoğru kılmamız lazım. Ayette olduğu gibi. Ve sadece namazla ilgisi değil, zekatı vermemiz lazım, yardımlaşmamız lazım. Ve Allah'ın hakkını vermemiz lazım. Yani hak tarafında safımızı belli etmemiz lazım. Nasıl namazlarda yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden isteriz diyoruz ya. Yalnız senden korkar ve yalnız senden ümitleniriz diyoruz ya. İşte bunun arkasında durmamız için her zaman doğru, dürüst hakkın safında yer almamız lazım. Yanlışın, hurafenin ve rivayet saçmalığın peşinde koşmamak gerekiyor. O yüzden şu an yanlış bir imanın içinde